Herkese merhaba. Sağlık ve zindelikle dolu bir güne hazır mısınız? Bugün size karaciğerinizin en yakın dostu olacak adeta altın değerinde bir tarifle geldim. Zerdeçal ve havuçlu altın smoothie. Bu tarifle hem iltihabı azaltacağız hem de vücudumuza lif depolayacağız. Hazırsanız bu sihirli içeceği birlikte yapalım. Haydi malzemelerimize bir göz atalım. İhtiyacımız olanlar çok basit. Yaklaşık bir parmak boyunda taze zerdeçal, iki adet taptaze havuç, bir tane sulu elma ve son olarak bir su bardağı su. Gördüğünüz gibi hepsi doğadan, hepsi karaciğerimiz için birer şifa kaynağı. Bu malzemelerle hem lezzetli hem de sağlıklı bir başlangıç yapacağız. Şimdi hazırlığa geçiyoruz. Zerdeçalı ve havuçları rendeleyebilir veya küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ardından elmaları da dilimleyip hepsini blender'a atıyoruz. Üzerine bir bardak suyumuzu da ekledikten sonra blender'ı yaklaşık kırk beş saniye boyunca çalıştırıyoruz. İşte bu kadar. Karşınızda baharatlı aroması ve altın gibi parlayan rengiyle muhteşem bir smoothie. Bakın renginin güzelliğine, dokusunun yoğunluğuna, bardağa dökerkenki o akışkanlığı bile insana enerji veriyor. Bu karışım sadece lezzetiyle değil, aynı zamanda içerdiği güçlü antioksidanlarla da bir hazine. Attığınız her yudumda karaciğerinize büyük bir iyilik yaptığınızı hissedin. Dilerseniz üzerine biraz zerdeçal tozu veya havuç rendesi serperek sunumunu daha da zenginleştirebilirsiniz. Peki bu smoothie karaciğerimiz için neden bu kadar faydalı? Hemen açıklayayım. Zerdeçal içerdiği kurkumin adlı aktif bileşen sayesinde karaciğer enzimlerini dengelemeye yardımcı olur ve vücuttaki iltihaplanmayı azaltır. Havuç ise beta karoten bakımından inanılmaz zengin. Vücudumuz bu beta karoteni A vitaminine dönüştürerek karaciğer hücrelerini serbest radikallerin neden olduğu hasardan, yani oksidatif stresten korur. Yapılan bilimsel çalışmalar bu tür antioksidan zengini karışımların özellikle alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması riskini azaltmada etkili olabileceğini gösteriyor. Yani her yudumda bilimin de desteklediği bir iyileşme sürecini başlatıyorsunuz. Her sabaha bir bardak altın smoothie ile başlayın, karaciğerinizi yenileyin ve gün boyu enerjinizi tavan yaptırın. Bu tarifle kendinize yapabileceğiniz en güzel yatırımlardan birini yapmış olacaksınız. Sağlığınıza ve karaciğerinize bu altın dokunuşu hediye edin. Afiyet olsun. Eğer bu tarifi beğendiyseniz ve daha fazla sağlıklı içerik görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.